Anca ne oldu be? Şimdi ne oldu? Ben anlamadım bir şey. Geçtim rahatlıkla yol gişelerinden. Alt tarafı çantada.
Bu giriş farklı gibi ya, neyse. Geçelim. Şey yapın isterseniz. Şimdi görmediler. Asıl ben buradan girmiştim. Şimdi bakalım.
Şuradan devam edin. Karşıdaki girişten gireceksiniz. Buradan teyze.
Oh, pardon. Ne oldu? Yine geçtik. Sıkıntı yok. Hayır yok ya, bunu çözmem lazım. Müdürünüz nerede acaba?
Müdürü?
Haha. Buranın şube müdürü.
Hangi müdürü?
Şöyle izah etmek istiyorum. Bunun içinde bisiklet var. Katlanır bisiklet. Ben az önce buradan, daha doğrusu yaklaşık bir saat kadar evvel geçmeye çalıştım. Çantasız, daha doğrusu almadılar. Dedim ben bunu çantaya koyarsam ne yapacaksınız? Ses soluk yok. Şimdi çantayla geçtim. Hani kendisini görmek istiyorum, yüzleşmek istiyorum da çağırabilir misiniz acaba?
Hayır, ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi biz bunun içinde ne olduğunu sormadık. Ya ben bunu sormuş olsaydım zaten içeriye almazdım.
Hayır bakın şöyle bir şey. Haha. Ta almazdınız. Yok.
İkincisi,
Hayır hayır, şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu bisiklet mevzusunu biliyorsunuz. Burada bisiklet olarak geçiyor.
biliyorum.
Ama bu şu an katlanır bisiklet. Hani görevliyle görüşüm, yüzleşmek istiyorum ya.
Şimdi pakette olduğu için sıkıntı yok.
Paketli de bakın beyefendi, hani şimdi hani bunu sizinle tartışmam, sadece fikir alışverişi yapıyorum. Yanlış anlamayın. Hani görüşmek istiyorum. Hani şu şekilde ne zararı var böyle.
Şefim ne diyorsunuz buna?
Valla bir soralım hocam yani.
Aha. Hani sorun, ben bir saat önce buradan şu şekilde geçmek istedim, almadı bir müdür. Hangi kapı bilmiyorum şimdi. Burada.
Şimdi hocam bak şimdi öyle bir şey varsa almadılarsa şimdi bizi zorlamanın bir anlamı da yok.
Haha. Evet. Haha.
Hani burada istediği gazeteciyle problem yaşamışlar burada.
Hayır bakın şimdi. İnsit. Haha.
Bayağı bir polemik olmuş.
Evet evet. Haha.
Ha hiç gerek yok ya. Yani saat 8 ise 8.
Haha.
Benim de bisikletim var.
Beyefendi anlıyorum da bakın bisiklet bu kurulu olsa eyvallah da hani bu şu an bagaj boyutunda.
Ha otobüsle gidebilirsiniz. Hayır şimdi birinci vardiyada almamışlar.
Hani zararı yok kimseye. Haha. Hayır ben bunu çözmek istiyorum.
Anlıyorum. Ya benim için sorun değil. Ben de bisiklet kullanıyorum hocam sizin gibi.
Evet anlıyorum ne güzel.
Benim de var 30 vitesli.
Haha.
Ama burada bir kural varsa o kural hepimiz için geçerli.
Haha. Beyefendi bakın şimdi kural var. Mantık.
Ben bisikletimin arkasına, yani arabam var, arabanın arkasına takıyorum mecburen.
Haha. Haha.
Beyefendi bakın şunu anlatmaya çalışıyorum.
Toplu taşımları kullanamıyorum diye.
İnisiyatif kullanmak var, inisiyatif kullanmak demiyorum.
İnisiyatif yok bunda. Yok yok.
Bakın inisiyatif kullan demiyorum. Bir de mantık kullanmak var. Bu mantıktır çünkü bakın bu bagaj, ben bunu kurulu geçirseydim.
Hayır bak şimdi ben de sana şunu söylemeye çalışıyorum.
Haha.
Eğer bir mantık varsa bu mantığı belediyeye gidip orada güzel bir şekilde açıklayıp bunun sorun haline gelmemesi konusunda bize bir bilgi gelmesi gerekiyor onlardan.
Haha. Haha. Anlıyorum.
Bana söylenen bu ve ben inisiyatifimi bu konuda kullanamıyorum yani.
Haha. Bakın ama burada bisiklet diyor.
Ha sen ücretsiz geçmek istersin.
Katlanır bisiklet. Hayır ben ücretsiz falan değil.
Hayır bak onu demek ben örnek gösteriyorum örnek.
Alınmadı. Hiç alınmadı. Haha.
Geçerim. Ben derim ki geç kardeşim bu benim inisiyatifimdir.
Haha.
Ama bisiklet konusu sorun. Metroda özellikle. O en sonki o dımbır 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 çalındıktan sonra o olaydan sonra burada müdür artık iyi bir kati koydu.
Evet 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 biz yaptık onları da. Haha.
Yani bunu belediyeden geldi bu yazı.
Haha. Haha.
Hiç kimse inisiyatif kullanamıyor.
Ama işte burada bizim şahsi bir durumumuz yok. Biz sadece şey yapmak istiyoruz. Hani haklarımızı kullanmak istiyoruz ve diğer yolculara da zarar vermeden.
Ama işte onu burada değil.
Haha.
Burada değil işte.
İşte onu biz belediyeden kimseyle görüşemiyoruz. Bir de böyle bir sıkıntı yok.
Ya Kocaoğlu bile bisiklet biniyor mesela. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Haha. Anlıyorum anlıyorum. Bakın beyefendi hani benim şu an sizinle alakalı bir sıkıntım yok.
Orada
Ama ben ya bu tarafta mıydı? Evet burasıydı, bu gişeydi. Yani ben o müdürle görüşmek istiyorum. Ben bunu çantalı getirsem alacak mısınız dedim. Hayır dedi, alamazsın dedi. Nereden bileceksiniz? Veya ne zarar var? Hani ben kendisine sormak istiyorum. Neden almadınız?
ya şimdi büyük çantalar belli olmuyor tamam mı yani?
Hı.
Hani bunun bavulu olur.
Tamam ya bu da büyük çanta ama bakın ha böyle ha böyle ne farkı var?
Ha normalde
Hani bana mantığı söylesin beyefendi, şu sebepten dolayı ben almadım desin.
yani
Ben de şey olacağım yani eyvallah ya sizin şey buymuş, anlayışınız buymuş, ben de ona göre.
sabah söylemediler mi?
Ha?
Sabah söylediler mi?
Sabah gördüler bu şekilde alınmadı bu bisiklet yaklaşık 2 saat kadar falan önce.
Gördüler mi?
Dedim peki ha çanta yoktu o zaman, ben inat ettim Narlıdere'den çantamı aldım geldim.
Çantayı gösterdin mi?
Ben o yüzden bu kadar uğraştım, ben o şahsiyetle görüşmek istiyorum.
Vallahi bak şimdi ben sorayım. Ben sorayım tamam bak.
Ha.
Yani benim üstüme de sorayım.
<laughs>
Ben aynı fikirdeyim yani. O da ne derse.
Hani yok bunda bir çözüme kavuşturalım.
Yok yok yani.
Hani ben bunu kullanıyorum. Hani bugün uğraşayım bir sonuca kavuşsun, ona göre de yoluma bakayım. <laughs>
Ya dediğim gibi ya. Yani bunu bu şekilde alamıyoruz ya.
Alamıyoruz.
Alamıyoruz.
Şu an şu şekilde alamıyorsunuz. Ben şimdi gidiyorum hemen yan istasyonda bilip tekrardan gelip buradan sağ sallayıp iniyorum.
Alamıyorsun ha. Tamam.
Anlaştık mı?
Vallahi siz bilirsiniz.
Hani gidin isterseniz söyle. Hani anlıyorum siz şu an size verilen bir emir var.
Tabii.
Onu uyguluyorsunuz. Ben de bunu bir şekilde çözmem lazım.
Bu da neden kaynaklandı biliyor musun? Aslında böyle bu tarz bisikletler daha önceden alınıyordu.
Ha ha. Ha ha. Alınıyordu evet işte saçmalık şu an.
Artı mesela çocukların bisikleti Çankaya'dan ıvır zıvır alınıyordu.
Ha ha. Evet evet evet.
İşte bir arkadaşımızın sayesinde.
Tamam eylem biliyorum. O da benim arkadaşımdır.
Hayır hayır o eylem değil o eylem değil.
Haha biliyorum bu da kapak olsun dedi.
Bunda orada
Öyle bir video var. Bakın ben olayı çok iyi biliyorum ama bakın bir şey anlatmak istiyorum.
böyle böyle girmiş. Böyle girmiş. Orada açmış.
Şu an bahsettiğimiz kişi, daha doğrusu bu şeyi içerleyen kişi bir çalışan, bir memur. Değil mi? Ben de memurdum yakın zamana kadar. İstifam vardım. Neyse ayrı bir mesele. Orada siz şahsi duygularınızla hareket edemezsiniz şu an arkadaşın yaptığı gibi. O bir çalışan, benim senin verginle o işi yapıyor. Kafasına göre iş yapamaz. Bizim Türkiye'de işler böyle yürümüyor. O da ayrı mesele. Çıkın diyorsanız çıkacağım.
Valla almıyorlar yani benlik değil ama yukarıda.
Eyvallah. Tamamdır. Ben zorlamıyorum size.
Tamam.
Yan istasyondan bineyim. Bisikletimi kurup oradan yoluma devam ederim. Maksat bunu görmekte. Yani iyi niyetiniz için de teşekkür ederim.
Yani yapacak bir şey yok hocam.
İyi günler.